Herkese merhaba. Kültür Bilgi kanalımıza hoş geldiniz. Afrika kıtasına ilk kez ayak basacaksanız Güney Afrika bu coğrafyaya merhaba demek için biçilmiş kaftan. Hele ki Cape Town sizi hem Afrika'da olduğunuzu hissettiren birçok yeni keşifle tanıştıracak hem de bu keşif yolculuğunda Avrupa ve İngiltere esintileri hissettirdiğinden seyahatiniz kolay bir şehirde olduğunuzu bilerek akıp gidecek. Hadi gelin birlikte Cape Town'u keşfedelim. Güney Afrika'nın en eski yerleşim yerlerinden biri olan ülkenin başkenti Cape Town, Hollanda Doğu Hindistan Şirketi tarafından bin altı yüz elli iki yılında bir geçiş istasyonu olarak kuruldu. Yüzyıllar boyunca kasaba olarak kalan Cape Town, Afrika kıtasındaki en kalabalık onuncu şehir olan hareketli ve kozmopolit bir şehir haline geldi ve aynı zamanda dünyanın en çok kültürlü şehirlerinden biri olmayı başardı. Peki Cape Town'a nasıl gidilir? İstanbul'dan Cape Town'a yolculuk direkt uçuşta yaklaşık on bir saat sürmektedir. İstanbul'dan direkt ve aktarmalı uçuşlarla şehre ulaşmak mümkün. Türk Hava Yolları İstanbul Havalimanı'ndan haftanın yedi günü Cape Town'a direkt sefer düzenliyor ve Cape Town'a gitmek için vize gerekmiyor. İki ülke arasında zaman farkına bakarsak bir saat geriden gitmekte. Cape Town resmi adı Güney Afrika Cumhuriyeti olan Güney Afrika olarak anılan ülkenin şehri. Güney Afrika'nın yasama başkenti olan şehir, Batı Kap eyaletinin en büyük yerleşim yeri. Limanı, Ümit Burnu'ndaki koruma bölgeleri, Masa Dağı ve Kap Noktası gibi alanlarıyla ülkenin en çok ziyaretçi ağırlayan merkezi konumundaki Cape Town, Güney Afrika'daki en eski kentsel bölge olarak biliniyor. Dünyanın çok kültürlü şehirlerinden olan Cape Town'da farklı millet ve inanç grubundan yüz binlerce insan bir arada yaşıyor. Cape Town'un nüfusu üç milyon yedi yüz elli bin. Altı büyük bölgeden oluşan Cape Town'un şehir merkezi City Bowl olarak biliniyor. Woodstock. Sıra dışı bir mahalle olan Woodstock, Cape Town'un en popüler bölgelerinden birisi. Bölgedeki grafitileri görmek için organize bir tura katılarak mural ve sokak sanatı turu yapabilirsiniz. Bo-Kaap. Genelde Müslümanların yaşadığı Bo-Kaap, Arnavut kaldırımlı caddeleri ve şehrin en eski camii olan Camii Camii ile dikkat çekiyor. Başta Hintli, Endonezyalı ve Malay kölelerinin yaşadığı bu semt rengarenk evlerle dolu. Masa Dağı'na doğru eğimli bir araziye, Signal Hill'e kurulu olduğundan Bo-Kaap Yukarı Cape Town olarak da adlandırılıyor.
Victoria ve Alfred Waterfront, Cape Town'u ziyaret eden turistler için belki de en popüler yer. Burası Cape Town'da ve şehrin büyükşehir bölgesinde turizm için merkezi bir yer olarak işlev görür. Victoria ve Alfred rıhtımı sizi aksi takdirde sömürge Güney Afrika'nın zamanına geri getirebilecek son kalan yerlerden biri. bin dokuz yüz seksen sekizde inşa edilmiş olan bu yüz yirmi üç hektarlık alan bir alışveriş merkezine, yat limanına ve limana ev sahipliği yapmaktadır. Green Point. iki bin on Dünya Kupası için inşa edilen ünlü Cape Town Stadyumu'nun yer aldığı Green Point bölgesi özellikle spor müsabakalarını ve büyük konserleri takip etmek isteyenlerin tercihi oluyor. Bölge şehrin burun kısmında pek çok bölgenin ortasında yer alıyor. Dolayısıyla istediğiniz yere kolayca ulaşabilirsiniz. Denize de kıyısı olduğunu hatırlatalım. Sea Point. Green Point'in komşu bölgesi Sea Point, on bir kilometrelik uzun ve güzel plaj bölgesiyle dikkat çekiyor. Plaj boyunca yapılan aile aktivitelerine katılabilir, oyun parkları ve halka açık yüzme havuzunda vakit geçirebilir ya da bisiklet kiralayarak koyu gezebilirsiniz. Camps Bay. Diğerlerine göre merkezden uzak bir konumda yer alan Camps Bay bölgesi, Masa Dağı'nın eteklerinde deniz kıyısında harika bir plaja sahip olan bir yer. Milyon dolarlık villaların önünde uzanan palmiye ağaçlarıyla süslü plajı için pek çok turist bu bölgeyi tercih ediyor. Bölgede deniz manzaralı, bol yıldızlı otellerin yanı sıra uygun bütçeli konaklama seçenekleri de bulunuyor. Hout Bay. Adını bir zamanlar gür ormanların odunundan alan Hout Bay, aynı zamanda bir banliyö yerleşimi olan popüler bir turistik cazibe merkezidir. Yerlilerin rahatça yaşadığı, köpeklerini gezdirdiği, güzel beyaz kumlu bir plajı, hareketli bir yat limanı, sanat galerileri, restoranları ve muhteşem ton balığı, snoek ve kerevit endüstrisine hizmet eden faal bir limana sahiptir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına benimle paylaşmayı unutmayın. Gelecek videonun konusu ne olsun onu da yazarsanız sevinirim. Yeni videolarımı kaçırmamak için de kanalıma abone olmanız ve alarm butonuna basmanız yeterli.